Sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Abdest konusuyla devam ediyoruz. Abdest konusunda ey iman edenler, iman ettiniz değil mi sevgili gençler? Namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi dirseklerinize kadar ellerinizi yıkayın, başlarınızı meshedip topuklarınıza kadar yıkayın. ÖSYM aynen bu ayeti verip ayeti vermedi, dedi ki aşağıdakilerden hangisi abdestin farzlarından biri değildir? O zaman abdestin farzları dediğimiz yüzü yıkayacaksın. Aynı zamanda ayakları topuklarla birlikte yıkamak, elleri dirseklerle birlikte yıkamak, başın dörtte birini meshetmek esastır. Hocam bizde burada esas olan nedir? Ne kadarını bilmemiz lazım, sünnetlerini bilmemiz lazım. Sünnetler konusunda çok ÖSYM sınavda sormuyor. Sormadığından dolayı siz farz kısmını bilirseniz sizler için yeterlidir. Yüzümüzü yıkıyor. Yüzümüzü yıkadıktan sonra kollarımızı meshediyor böyle. Aynı zamanda başımızı meshediyoruz. Sonra ayaklarımızı topuklarla birlikte yıkadım mı tamam. Hadi bir daha tekrar edek. Çünkü ÖSYM sınav sorusu sorduğunda hemen sınavda böyle yapıyoruz. Yüzümüzü yıkıyorduk. Kollar, baş, ayak. İşte bunlar nedir? Abdestin farzları olarak karşımıza gelir. Ve ÖSYM özellikle hadisi verip abdesti sorabilir. O yüzden dikkat etmenizde bizler için fayda var. Şimdi teyemmümün farzları dediğimiz teyemmüm bir de var. Teyemmümde esas olan nedir? Teyemmümde esas olan nedir? Hocam teyemmümde abdest falan yoktur. Zor durumda kalıyorsun. Zor durumda kalmakla birlikte İslam dini kolaylık dinidir, zorluk dini değildir. O yüzden zorluk dini olmadığından dolayı insanları ibadete sevk ediyor. İbadete sevk etmekle birlikte bulunduğun yerde su yok. Suyun bulunmadığı zaman İslam'da kolaylık olsun diye uygulanan temizlik türü aşağıdakilerden hangisidir diye ÖSYM sınav sorusu sordu. O zaman hocam hep abdestten mi sordular, teyemmümden mi sordular? Genellikle oradan sınav sorularınız gelmektedir. O zaman teyemmüm dediğim şeyi bir notunu al. Kolaylık olsun diye Allah tarafından verilmiş sembolik bir temizlenme ürünüdür. Yani sembolik bir temizleme yapıyorsun. Orada esas olan nedir? Yani abdestte bir hazırlık değildir. Orada abdestin yerine geçen sembolik bir durumdur ve onunla ne yapabiliyorsun? Namaz kılabiliyorsun. O zaman teyemmüm dediğimiz durum dinimize göre gerekli durumlarda gusletmek ve namazlardan önce abdest almak farzı.
Yani namaz kılmaya gittiğimizde cünüplük hali, hayız hali, abdestin olmadığı durumlarda namaz kılamıyoruz. Namaz kılamadığımızdan dolayı ve suyun bulamadığımız durumda, yani abdest ve gusül için yeterli miktarda temiz su yoksa, su bulunmaz ya da hastalık ve benzeri gibi sebeplerle su kullanılamazsa, yani hastasın, ateşin var, olmuyor, suyla şey yapamıyorsun. O zaman bu sefer ne yapıyorsun? Teyemmüm yapıyorsun. Teyemmüm nasıl yapılıyor? Toprak, kum, tuğla gibi maddelere el sürülerek yapılan teyemmüm manevi, bak burası çok önemli, manevi ve sembolik temizlenmedir. Yani bir temizleme türü değildir. Toprağa el sürüyorsun, eline, yüzüne, gözüne sürüyorsun. Bu şekilde yapılan temizliğe ne diyoruz? Teyemmüm diyoruz. Yani toprakla yapılan sembolik temizlemeye, sembolik abdeste ne diyoruz? Teyemmüm abdesti diyoruz. Zaruretler olsa da dinde kolaylık ilkesi vardır. Dinde kolaylık ilkesi üzerinden ÖSYM sınav sorusunu sormaktadır. O yüzden mutlaka burayı bilmen gerekiyor. O zaman hocam teyemmümün alışı nasıldır? Su bulamazsanız temiz toprakla teyemmüm edin ya da yüzünüzü ve dirseklere kadar ellerinizi onunla mesedin. Allah size herhangi bir güçlük çıkarmak istemez. O zaman teyemmümün farz dediğimiz niyet edeceğim. Niyet ettim Allah rızası için suyun bulunmadığı durumda abdest almaya toprakla. Ellerini toprak veya toprak cinsi bir şeye sürüp yüzü ve kolları meshetmektir. Bazı sorular geliyor. Absürt ama mantıklı. Diyor ki teyemmümde ağza burna veriliyor mu? Toprağı al, ağza koy. Sonra üfle. Ağzında bir çamur oluşmasa ya da burnuna toprak mı koyacaksın? Yani teyemmümün toprakla olduğunu bileceksin. Toprakla olduğunu bilmekle birlikte sembolik bir temizlenmedir. Yani bir temizlik değildir. Abdest ve gusülün olmadığı durumlarda ve suyun olmadığı imkanlarda ne devreye girer? Teyemmüm devreye girer. Teyemmümde niyet etmek farz. Ondan sonra yüzü ve dirsekleri ne yapıyorsun? Meshediyorsun. Onun dışında herhangi bir şey yok. O zaman genel olarak toparlayacak olursak, ibadetlerin maksatları üzerinden ÖSYM sınav sorularını soruyor. Yani teyemmümü alıyorsun. Esas ilkesi nedir? Zorluk durumunda bizim için önemli olan nedir? Zorluk durumda olsan bile namaz kılınacak. Namazın kılınması için senin ne yapman lazım? Temiz bir toprak bulman lazım. Elini, yüzünü ve dirseklerle elini ne yapman lazım? Meshetmen lazım. Sembolik bir temizlenme ürünü, toprakla alınan bir abdesttir ve dinin kolaylık ilkesinin devreye girdiği kısımdır.
Bununla birlikte abdesti bozan her şey aynı zamanda teyemmümü, aynı zamanda normal abdesti de bozmaktadır. Ayrıca su bulunur bulunmaz veya suyu kullanma imkanı doğarsa teyemmüm bozulur. Şimdi teyemmümü aldım, namaza duracağım. Ama bir baktım suyu geldi mesela. Evde bazen su kesiliyor. Su kesintisinde dolayı ne yapacağım? Namaz kılmam gerekiyor ama su yok. Bir baktın tam şey oldu, çeşmeden su akmaya başladı. Artık senin teyemmümün bozulmuştur. Normal abdestle abdestini alman gerekiyor. O zaman normal abdestle suyu ne yapacaksın? Abdest alacaksın. O zaman normal abdestin farzları neydi? Hemen hatırlayacak olursak normal abdestin farzları yüzü yıkıyorsun, dirsekleri yıkıyorsun, başı mesediyorsun, ayakları. Teyemmümde farz olan neydi? Teyemmümde farz olan niyet etmekti, yüz ve dirsekleri meshetmekti. Toprakla yapılan sembolik bir temizlenmeydi. Özellikle bir de abdesti bozan durumlar dediğimiz durumlar var. Abdesti hangi durumlarda abdest bozulur? O kısma gelelim. Büyük küçük tuvalet ihtiyacı gidermek. Bunların hep abdesti ne yapacaktır? Bozacaktır. Aynı zamanda uyumak, yellenmek ve bayılmak, vücuttan çıkan ve yaralardan sızan sıvılar da abdesti ne yapacaktır? Bozacaktır. O zaman bu videoyu da tamamlayacağız. Videoyu tamamlamakla birlikte buradaki dikkat etmeniz gereken şey nedir? İbadetlerin maksadı, hangi maksatla teyemmüm alınıyor, gusül nedir, abdest nedir, farzları nedir, o kısmı bilmen lazım. Boy abdesti diyorsa gusül, ellerin, yüzün, dirseklerin, başın ve ayakların yıkandığı temizlenme türü derse abdest, sadece toprakla yapılan sembolik temizlenme ürünü derse buna da teyemmüm diyoruz. Tanımlarını da sorabilirler. O yüzden bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda artık görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili gençler.